Yaşam Yolculuğu. Animasyon filmde 3 tanesi emzikli, 5 bebek gri bir yolda emekliyor. Bebeklerin tamamının yanakları tombik, gözleri iri iri. Emzikli bir erkek bebek ayaklandı, yürüdü. 9-10 yaşlarında gözlüklü bir çocuk oldu. Diğerleri de gözlüklü çocukla aynı yaşta. Bir kız çocuğu tekerlekli sandalyeye oturdu. Hepsinin arkasında birer sırt çantası belirdi. Mavi uzun kollu tişört ve gri pantolon giymişler. Karşılarında mavi bir okul binası var. Yürüyen dört çocuk okulun merdivenlerinden çıkarken tekerlekli sandalyeli kız çocuk geride kaldı. Okulun arka kapısına geçildi. Dört çocuk 20'li yaşlarına geldiklerinde okuldan ayrıldı, sevinçle keplerini havaya attılar. İçlerinden bir erkek işitme cihazı taktı. Üçü yürümeye devam ederken işitme cihazlı erkek geride kaldı. Bir kadın ve iki erkek iş yeri yazan binaya girerken girişteki erkek görevli onları selamladı. İşitme engelliyle kapıdaki görevli birbirlerine el hareketleri yaptı. Görevli giremezsiniz anlamında elini salladı. İşitme engelli adam başını üzüntüyle öne eğdi. Üç kişi iş yeri binasının arka kapısından çıktı, yürüyor. Bir erkeğin elindeki evrak çantası görme engelli bastonuna dönüştü. Kadınla gözlüklü erkek yollarına devam ederken görme engelli geride kaldı. Kadınla gözlüklü erkek yeşil ışıkta yaya geçidinden karşıya geçti. Görme engelli karşıya geçemedi, üzülerek başını öne eğdi. Kadınla erkek bir parktaki yürüyüş yolunda ilerledi. Arkalarına döndüklerinde şaşkın baka kaldılar. Ellerini yanlara açıp üzüntüyle başlarını eğdiler. Kadın ve erkekten uzaklaşıldı, film geri sardı. 9-10 yaşlarındaki 5 çocuktan yürüyen 4 tanesi okula girdi. Tekerlekli sandalyeli kız çocuğu platform sayesinde arkalarından gidiyor. Beşi okuldan mezun oldu ve sevinçle keplerini havaya attı. İşyeri binasından bir kadın çıktı ve işitme engelliyle işaret diliyle konuşarak onu içeri davet etti. Beşi caddeye doğru ilerliyor. Dördü karşıya geçmiş. Görme engelli yeşil ışıkla eş zamanlı verilen sesli uyarı sayesinde karşıya geçti. Parkta mutlulukla yürüyorlar. Parka tepeden bakış. Bir uçağın arkasında farklılıklarımızla birlikte yaşamak yazılı pankart var. Türkiye Cumhuriyeti Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın logosu yanında Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü. Bu animasyon filmin sesli betimlemeli kısmi eş erişimi Sesli Betimleme Derneği'nin katkılarıyla yapılmıştır. www.sebeder.org.